Bomba patladı. Şaşırtıcı haber, yeni transfer olabilir. Ama bundan önce son haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Juventus'un yıldızı Beşiktaş yolunda. Transfer görüşmeleri başladı. Beşiktaş'ta gelecek sezon adına transfer çalışmalarına başlayan kurmayların, Juventus'un otuz bir yaşındaki yıldızıyla pazarlıklara başladığı öğrenildi. otuz bir yaşındaki yıldızın sezon sonunda Juventus'tan ayrılmak istediği aktarıldı. Takvimin haberine göre, Beşiktaş'ın Juventus forması giyen Filip Kostic ile ilgilendiği öğrenildi. otuz bir yaşındaki Sırp yıldızın menajeriyle Beşiktaş kurmaylarının temasa geçtiği kaydedildi. Beşiktaş'ın Filip Kostic'in menajeriyle görüştüğü ve transfer şartlarını öğrendiği aktarıldı. Sırp yıldızın sezon sonunda Juventus'tan ayrılmak istediği belirtildi. Filip Kostic, bu sezon Juventus formasını yirmi dokuz karşılaşmada terletti. Sırp yıldız bu müsabakalarda dört asist üretme başarısı gösterdi. Filip Kostic'in Juventus ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi altıda sona erecek. otuz bir yaşındaki orta sahanın güncel piyasa değeri dokuz milyon euro. Kragujevac altyapısında futbola başlayan Filip Kostic daha sonra Groningen, Stuttgart, Hamburg ve Eintracht Frankfurt'ta oynadı. Juventus, Filip Kostic'i iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu başında on dört milyon yedi yüz bin euro bedelle renklerine bağladı. Filip Kostic, Sırbistan milli takımında altmış iki karşılaşmada süre aldı. otuz bir yaşındaki kanat oyuncusu, bu mücadelelerde üç kez rakip fileleri havalandırdı.